Azerbaycan hapishanelerinde tutulan yirmi üç Ermeni esir hakkında bilgi almak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Bu aydan itibaren Kızılhaç'ın Azerbaycan'daki faaliyetleri durduruldu. Bu kurum, Bakü'deki hapishanede tutulan Ermenileri ziyaret edebilen, onların gerçek durumları ve sağlık sorunları hakkında bilgi alabilen tek uluslararası bağımsız yapıydı. Gerekli giysi ve hijyen malzemelerini iletiyor, ayrıca yakınlarıyla telefon veya görüntülü görüşme imkanı sağlıyordu. Bakü'de hapiste tutulan beş yıldır yedi sivil kişiden biri olan Vigen Ölcekyan, otuz altı gün önce açlık grevine başlamıştı. Arjantin'de yaşayan Ülcekyan'ın avukatı Lüdyana Minasyan, Pastinfo'ya verdiği demeçte açlık grevinin durdurulup durdurulmadığına dair bir bilgisi olmadığını belirtmişti. Sonuçları ne olursa olsun açlık grevine devam edeceğini düşünüyoruz. Artık hapishane koşullarına dayanamıyor. kırk altı yaşındaki Ülcekyan, Ermenistan ve Lübnan vatandaşıdır. on Kasım iki bin yirmide ateşkesin imzalanmasından bir gün sonra Azerbaycan askerleri tarafından kaçırıldı. Vigen'in eşi Linda, kocasını Bakü'deki hapishaneden kurtarmak için yollar arayarak X'te aktif paylaşımlarda bulunuyor.
One years, yes.
Bir yıl önce benimle Arapça konuşmasına izin vermiyorlardı.
They don't allow him to speak with me Arabic.
Ama sosyal medyada Ermenice konuşamadığımı, sadece çocuklarımın konuştuğunu, benim ise konuşamadığımı, onun beni anlaması gerektiğini dile getirdiğimde o da beni anlamıyordu ve çok sinirleniyordu.
But when I speak on social media and uh, I said I can't speak Armenian, I know my children speak, but not me, I'm Arabic. So I want to understand we cannot he
İşte bu yüzden açlık grevine başladı. Ondan sonra benimle hep Arapça konuşmasına izin verdiler.
I want to understand.
Linda'nın şu anda ne Vigen'in durumu ne de dava süreci hakkında hiçbir bilgisi yok.
I don't have any idea he is alive or no, he is good or no.
Şu an hayatta olup olmadığını bilmiyorum. İyi mi, kötü mü? Her gün sosyal medyada yazmaya, videolar yayınlamaya çalışıyorum ki insanlar Vigen'in hapiste olduğunu, yardıma ihtiyacı olduğunu hatırlasınlar.
So what can I do? I, I try to write every day on social media, to make videos, to remember that we can.
Bütün esirlerin yardıma ihtiyacı var. Sadece Vigen'e değil, hepsine aynı şekilde davranılıyor. Eşinin anlattığına göre esaretinin beş yılı boyunca Ülcekyan fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kaldı. Ayrıca bilgilere göre Ülcekyan yeterli gıda ve tıbbi yardımdan mahrum bırakıldı.
I spoke with the uh, with Viken uh, the first uh, in this month.
Bu ay Vigen'le ilk kez konuştum. Beni aradı.
He he called me uh, because uh, since the Red Cross left their office in Azerbaijan, so we couldn't we could not hear any news about the hostage.
Kızılhaç, Azerbaycan'daki faaliyetleri durdurduğu için esirler hakkında hiçbir haber alamıyorduk. Ama beni iki kez aramasına izin verdiler. İlkinde durumu iyi değildi, ağrıları vardı. İkinci kez, bir ay sonra kocamın sesini tekrar duydum ama zor tanıdım. Sesi çok zayıftı, neredeyse konuşamıyordu. Ve sesin neden böyle diye sorduğumda yirmi gündür açlık grevinde olduğunu söyledi.
But uh, they allowed him to call me twice.
Bu arama Linda'nın Vigen'le konuşabildiği son görüşmeydi.
Um, the first time, but I tried to give him a hope that he will be released soon.
Ama ona yakında serbest kalacağına dair umut vermeye çalıştım.
And I think, you know, I'm like, you know, I don't know.
O da sanki anlıyordu, bilmiyorum ama sanki bana veda ediyormuş gibi konuştu.
He speak uh,
Sanki ölüme hazırlanıyordu.
on yedi Ocak'tan bu yana Azerbaycan'da Artsakh'ın eski askeri siyasi liderlerinin uydurma davası görülüyor. Sanıkların arasında eski Cumhurbaşkanları Arkadi Ghukasyan, Bako Sahakyan, Arayik Harutunyan, eski Savunma Ordusu Komutanı Levon Mnatsakyan, eski Dışişleri Bakanı David Babanyan ve diğerleri bulunmaktadır. Eski Devlet Bakanı ve hayırsever Ruben Vardanyan'ın davası ise ayrı bir dosyada görülmektedir.